Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte stepn hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Hesap ayarları bölümünden hesabınızın kalıcı olarak silinmesini sağlayabilir. Hesabınız silinmeye uygun durumda değilse yetkileri yardım bölümünden, support bölümünden erişim formu doldurarak hesabınızın silinmesini talep edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.